İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen bahis soruşturması kapsamında aldığı kırk beş günlük cezası biten Eren Elmalı yeşil sahalara muhteşem bir dönüş yaptı. Süper Kupa yarı finalinde formasına kavuşan Sarı Kırmızılıların sol beki, eski takımı Trabzonspor ağlarını kırk beş artı birinci dakikada sarstı. Skoru iki ila sıfıra getiren Eren, sevincini hocası Okan Buruk'la paylaştı. Okan Buruk hep destekledi, Eren cezalı olduğu süreçte kendisine olan desteğini esirgemeyen Buruk'a koşarken ikili uzun uzun sarıldı. Gözyaşları içinde hocasına sarılan Eren'in ağız hareketleri kamera açısının dışında kaldı. Ancak Okan Buruk'un ağız hareketleri sanki, sana söylemiştim der gibiydi. P F D K tarafından verilen kırk beş günlük hak mahrumiyeti cezası sürecinde Eren Elmalı, hem Süper Lig hem de Şampiyonlar Ligi'nde kritik maçları kaçırdı. Buna rağmen Buruk kendisine destek vermekten vazgeçmedi. K A Z I M C A N yerine Eren'e şans verdi. İsmail Jakobs'un Afrika Uluslar Kupası'na gitmesi nedeniyle zor durumda kalan Galatasaray Teknik Direktörü Buruk, Jakobs'un yokluğunda Kazımcan Karataş'a değil Eren'e şans verdi. Turkcell Süper Kupa yarı finalinde Galatasaray ile Trabzonspor, Gaziantep Büyükşehir Belediye Stadyumunda Felipe Augusto'nun golüyle iki ila bir'e gelen mücadeleye devam ediyor.